Selam arkadaşlar. Dün bunun ne olduğunu sormuştum. Şimdi açıklıyorum. Bu bir yığı taşı. Bununla eskiden harman yerleri hazırlanırmıştı ki sap ve samanlar ve tahıllar toprağa karışmasın. Bunun şu deliklere sopalar geçirilip önüne öküz veya at bağlanır ve harman yerinde dönülürdü. Bu bir nevi silindir görevini görürdü ki toprağı böyle düz ve pürüzsüz yapsın. Düven geçerken saplar, samanlar toprağa karışmasın, tahıl toprağa karışmasın diye bununla harman yeri hazırlanırdı. Daha sonrasında demetler harman yerine serilir, üzerinde düvenle gezilir ve parçalanırdı. Sonrasında rüzgarlı havada harman savrulurdu. Tahıl ve samanlar ayrılırdı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.